Osmangazi Belediye Başkanı Sayın Mustafa Dündar'ı sahneye davet ediyorum.
Açıldığı günden bugüne buraya 137 ülkeden 1.400.000 civarında ziyaretçi geldi. Tabii 2 yıllık bir süreçte burası kapalı kaldı. Ama şimdi yeniden eski günlere dönmeye başladı ve yoğun bir şekilde buraya ziyaretçilerimiz ve özellikle öğrencilerimiz geliyor. Bakanımız burayı ziyaretinde burayı görünce çok etkilendi. Türk gençliğine yerli milli eğitimde önemli bir kilometre taşı olacaktır dedi. Ve hocam da sağ olsun o çalışmayı bitirdi. İnşallah bir an önce değerli hanımefendi sizler de selamımızı bakanıma ileterek o kitap basılarak gençlerimizin geçmişi bilerek geleceğe ufuk açacağı bir ders olarak onlara sunulmuş olacak. Bu okulumuz ikinci mezunlarını verdi. Tüm mezunlarımız üniversiteye yerleşti. 490 civarında öğrencimiz var. 200 civarında yabancı öğrenciler, 300 civarında da yerli öğrencilerimiz var. Tabii bu çocuklarımız burada yetişiyor, Bursa'da yetişiyor ve mezun olduklarında hepsi çok iyi yetişmiş, işlerinde yedi dil bilen öğrencilerimiz var. Kendi ülkelerine dönecekler. Buradan çıkacak olan, mezun olacak olan öğrencilerimiz Bursa'nın iklimiyle Osmanlı'yı kuran bir şehirde müzeye yukarı çıkıp baktığımızda barış ve sevginin, güvenliğin temellerinin atıldığı ve bu müzede savaş yok, barış resmediliyor diye yabancının söylemiş olduğu felsefenin dünyaya taşınacağı bir nesil yetişiyor. İşte o nesil bu nesil. Onları alkışlıyoruz.
Kıymetli bakanımızı biz Bursa'da bir süre önce ağırladık. 2-3 ay önceydi sanırım. İnanın öyle bir fırtına giriş yaptı ki çok alışkın olduğumuz bir sahne değil. Okullarla Farklı eğitim merkezleriyle önemli yatırımlarında startı verilmiş oldu. Bakanımızın biliyorum bütün ülkeyle alakalı çok özel ilgisi var. Özellikle mesleki eğitimle alakalı ki Bursa olarak eksikliğini hissettiğimiz mesleki eğitimle alakalı ama Bursa özelinde de çok önem verdiğini biliyoruz ve bu yönüyle de Sayın Bakanımıza çok teşekkür ettiğimizi, selam ve saygılarımızı ilettiğimizde özellikle ifade etmek istiyorum. İşte o Bursa'ya yakışan okullardan bir tanesi Murat Hüdavendigar Okulumuz. Ben özelde de Osmangazi Belediye Başkanımıza hem bu okulu yaptığı için, yaptırdığı için hem de beraberinde hala ilgi ve alakasını devam ettirdiği için çok teşekkür ediyorum ve onun için özel bir alkış istiyorum sizlerden. Allah'a hamdolsun, son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Daha düne kadar konu komşularıyla doğru dürüst irtibatı olmayan ülkeden bugün şükürler olsun 80 tane ülkeden 200 civarında yavrumuzu ağırlayan bir okula, bir şehre ve bir ülkeye dönüştük. Bütün teşekkürümüz, bütün minnetlerimiz Sayın Cumhurbaşkanımıza, onun ufkuyla ve vizyonuyla Allah'a hamdolsun. Bundan 20 yıl önce bu ay IMF'den 1,5 milyar dolar para gelmezse işçi ve memur maaşlarını dağıtamayız diyen Türkiye'den şükürler olsun bugün dünyanın dört bir tarafına temas eden, dört bir tarafına dokunan, nerede bir mazlum, nerede bir mağdur varsa onu kucaklayan bir Türkiye'ye geldiğimiz için ben Sayın Cumhurbaşkanımıza ve ekibine yürekten teşekkür ediyorum.
Efendim, bir hediyemiz de size olacak. Bursa İl Evet, koromuzu bir kez daha alkışlıyoruz.